Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E C A Kombi'de bir hatası nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlıyoruz. E C A Kombi'de bulunan sirkülasyon pompası arızalı olabilir. Ee, burada farklı sebeplerden dolayı işte kalorifer sensörü, üç yollu vana, emniyet e, termostatı ve işte tıkanma meydana gelmiş olabilir, su kaçağı. Bunlar bir hatasının genel itibariyle oluşabileceği çözüm yöntemlerinin başında gelmekte. Siz E C A kombinizi öncelikle e, ne yapacaksınız? Birazcık e, burada gaz değerleri normal mi? Bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Ve bunun akabinde mesela e, bu hata verirken peteklerde bir ısınma durumu oluyor mu? Musluktan sıcak su akıyor mu? Bunları kontrol edebilir. Herhangi birisinde sorun varsa vakit kaybetmeden yetkili servis yardımı alabilirsiniz E C A kombi için. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.